Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, herkese selamlar.
Selamlar.
Bugün sizinle birlikte kardeşimle yemek sıralaması oynuyoruz.
Sizlerle birlikte.
İlk yemeğimiz
Donat.
hmm, donat'a benziyor.
Üç olabilir. Üç olur mu?
Tamam, üç olsun. What? Bu ne lan?
Arasında peynir gibi bir şey var herhalde.
Evet, tam bilmiyoruz.
Kaşar.
altıya koyalım.
Tamam altı.
Bence. Yaşasın ırk.
Bu ne? Domates, domatesin içinde çay gibi bir şey var.
Çay, çaya benziyor. Değişik bir şey. Bunu at yedi, at yedi.
Tamam.
Yallah. Bunu bezelye mi koymuşlar üstüne?
Evet.
Öyle kötü. beş.
Midem bulandı. Kahvaltı
Arkadaşlar bu ne ya? Nimete yazık.
dörde yapalım.
Atın. Bu fena değil. ikiye koy işte.
Tamam.
Dur, iki var.
Bir bakalım ne gelecek.
Bu ne?
Çikolata falan var içinde.
Çikolatalı makarna.
Tamam.
Arkadaşlar bu yemeklere göre fena bir sıralama olmadı. Sizi bir dahaki videolarda görmek dileğiyle. Elveda.
Mesela.